Hoş geldin. Aa. Sıla? Ne oldu?
Ben gerçekten çok çaresizim Meltem. Ben artık ne yapacağımı şaşırdım ya. Nasıl davranacağımı şaşırdım ben.
Tamam tamam. Hadi geç, geç tamam. Sıla. Sıla. Bak bana doğruyu söyle. Evdekiler mi bir şey yaptı yoksa?
Tarık çok çok tuhaf davranıyor. Gerçekten kaldıramıyorum ben artık. Çok bunaldım.
Tamam tamam. Ağlama canım. Ağlama tamam, bir sakin ol.
Ama çok sinirlerim bozuldu Meltem. Yaptıkları çok ağır geliyor artık. Kendisine de söyledim. Bak dedim, ben artık kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum, çalışmak istiyorum dedim. Ne yapmış biliyor musun? Benim iş başvurusunda bulunduğum adama gitmiş, sakın benim karımı işe almayın demiş.
Aa.
Hayır bir de yaptıkları keşke sadece bununla kalsa. Saçma sapan şeyleri kıskanmaya başladı. Neymiş efendim, neden C V'me bekar yazmışım? Niye çalışmak istiyormuşum, ne gereği varmış? Ya sen daha gidip Özge'den bile boşanamadın. Ben ne yapayım? Sayarların evinde sığıntı olarak mı yaşayayım ben?
Tamam güzelim. Tamam. Her şey geçecek.
Ya bak benim sevdiğim adam. Tarık gerçekten böyle biri değildi. Ben, ben anlayamıyorum. Niye bana inanmıyor, niye anlamıyor? Ben ne yapıyorsam Bahar için, Tarık için yapıyorum.
Bak canım, Tarık çok zor şeyler yaşadı. Ben birçoğuna şahidim. Yani öyle her şeyin bir anda güllük gülistanlık olmasını bekleyemezsin zaten.
İyi ama Meltem bunları ona ben yaşatmadım ki. Ben de yaşadım, ben daha ağırlarını yaşadım biliyorsun.
Ama onun kızgınlığı sana değil ki zaten. Onun kızgınlığı kendine. Bak canım. Tarık sizin öldüğünüzü sandı. Sonra başınıza gelenleri, hayatta olduğunuzu öğrendi. Ne yaşadığını düşünebiliyor musun? O seni kurtarmak için gitti Özge ile evlendi. Bak hala kurtulamıyor kızdan. Ne yapıyorsa seni sevdiği için yapıyor, emin ol. Sen de birazcık sakin kal, tamam mı? Hem sizin aşkınız nelerden galip çıktı. Böyle düşün.
Ben de onun için üzülüyorum ya zaten.
Canım, bak hepsi geçecek. Çok yakın zamanda hepsi düzelecek. Söz veriyorum sana. Hadi sil gözünün yaşını bakayım, sil. Hem senin ablan var yanında. Tamam mı? Hı? Aa, ben sana kek yaptım, hiç görmüyorsun Sıla. Hadi bakalım bak bir tadına nasıl olmuş. Abla keki hadi.
Tamam.
Ama gerçekten çok sinirim bozuldu Meltem. Uf.